Selamlar, hoş geldiniz. Bugün Resident Evil'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdiden sizlere keyifli ve güzel seyirler diliyorum. Hadi başlayalım. <clears throat> En son anahtarı almıştık. Şuradan git. Ne oluyor lan?
You too, huh?
Sen de mi? Köpüşümüzü kurtaralım. Fark ettiğiniz üzere bu bölümde de şey değiştirdim. <clears throat> Kostüm değiştirdim.
Take care of yourself, buddy.
Umarım hoşunuza gider. İp nereden gitti lan? Araya bir. Ananız. Neyse. Bildiğimiz yoldan devam edelim. Şu tabanca dursun elimizde. <clears throat> Bura ne? Ne oluyor lan? Ha. Oyun bazen e, kamera açısından dolayı şey zannediyorum ya. Sen getir anına. Ya yanımdan falan biri geçiyor sanıyorum. Bir de tüylü ya şu anki kostüm. Hmm. Bura bizim köy zaten. Değil mi? Aynen. E diğerlerinden niye bir şey düşmüyor lan diğer hayvanlardan?
No good.
Şimdi bu lockpick'le açılan bir şey vardı. Burada mıydı o? Bakayım. Umarım bu tek kullanımlık değildir ya. Vintage Compass. Pusula bulduk bakalım. Ne oluyor? Bunun sesi inanılmaz fazla ya. Bir saniye. En sevmediğim şey Resident Evil oyunlarında.
Keep coming.
Lan Sikeyim. Çok ani geldi ya. Bu bizim demin kurtardığımız itlerden mi acaba? Umarım değildir. Çok mermi gitti ya. Ay abi ya, yine mi yaptınız şunlardan? Ne yapıyoruz? Ya şuradan ya şuradan gideceğiz. Dur bakayım. Bak abi bak. Ay sikeyim. Bir de tahmin ettiğim halde. Oluyor ya. Buraya niye şey koydular lan? Üst katta bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Her şeyi aldık. Aynen öyle. Değiştir bakayım. Niye atlayamıyoruz? Yakışıyor mu? Çocuğu seni. Göstereceğim mesela Mar-a-Lago'yu. Buradan gireceğiz. Burada bir ablamız var. Zıbam. Tüneli gördüm bu arada. Lan oğlum. Neredeyiz lan? Bir şey diyeyim, burada kesin bir şey var.
Oğlum harbi deli miyiz neyiz ya? Biz nasıl buraya çıkabiliriz? Ha, kısa yol gibi bir şey oluşturduk. Asla kullanmayacağım o kısa yolu ya. Ne yaptı bize? Ne verdi şimdi? Bir tane pompalı mermisi mi? Bu ne lan? Ananın. Viper. Güzel. Oyunda çok şey çekmiyoruz ya. Onu fark ettiniz mi? Kaynak sıkıntısı. Bir saniye. Yudum alayım. Oh. <clears throat> Can işi ne alemde? İyi. Dur bakayım. Seni bir egzemle. Ne var burada? Bir bok da yok. Ben bunu satacağım. Bilmem ne, bilmem ne. Saçma sapan şeyler harcamayak ya bunları. Lazım oluyor sonra. Shotgun. Bu ne? Bir adet kafatasımız var. Valen First. Güzel cuyu ve geliş çocuğum. Your mother Smoke clothes. Ee, bedenin gelişikliği annen sana yeni smoke clothes, ee, ne denir lan ona? Yeni kıyafetler örecek. İç çamaşır da olabilir, bilmem neyse. İngilizcem kötü.
Got some new wares, stranger. You're in
Selam abi.
for a treat.
Dur geliyorum. Yeni silah ne var abim? Bana ne vaat ediyorsun? Hiç paramız da çok yok ki.
Welcome. Got some rare things on sale, stranger.
İyi olabilirdi. Sana söylemeyeceğim.
What you see is what I've got.
Tamam dur. Abartıyor şu an. İki tane silah aldık daha yeni.
Ayağı.
Your weapons are in good hands, mate. I'll see you right.
Lan yeni tabanca alır mıyız acaba? Şuna benim vermem lazım bu arada. dört bine falan. Gel desek. Al. Bolt zaten aşağıda. Tek bunu satıyoruz galiba ya. Sell diyelim.
Thank you.
Hemen gel.
There you are.
Hadi görüşürüz.
Come back anytime.
Geleceğim zaten. Vipers. Progress. Amına koyayım bir tane öldürdüm de mi? Neyse. Şimdilik görmezden geliyorum.
A church. I made it.
Church'e ulaştım dedi. Bunu gizli öldürmeyeceğim.
They keep coming.
Ay ölsene. Ne yapıyorsun? Ne oluyor lan? Aa! Ananı s**eyim. Şol eşek. Neyse öldü sonunda. Vay be ne şaşırtıcı.
Condor one to roost. The church is sealed up.
And Baby Eagle?
Negative. Nothing yet. But they sure do have this place locked up tight.
I see. I can think of one reason they'd want to do so.
Oh, she's here. That's for sure. I'll find a way in. Condor one, out.
İçeri girmenin bir yolunu bulacağım dedi. Buraya ne dersin? Mantıklı iş. Mantıklı iş. Dur bakayım bir etraf kolaçan edek. Buraya da çıkılır. Ee, mezarlıktan şey yapacağız. Bir saniye. Anlatacağım bir dakika.
O mezarlıktan ablem kıracağız. Ama mezarlıkta ablem kırmadan önce. Bunu, bunu satacağız. Bura çok birikti. Hmm. Siktir etti. Ammo rifle her zaman lazım. Yer açıldı. Şunu satak. Niye satmayı unuttum bilmiyorum. Ne yapak bir de? Ya iç amına. İç iç iç. Canlı full değil. Güzel. Yukarıya çıkmadan önce şu aşağıdaki odaya bir bakmak istiyorum. Bir de e, gideyim şu mezar amblemlerini kırayım. Zaten buradan sonra hızlanmış izlersiniz. Evet, devam ediyoruz. Aa. Mağaraya bir anahtar gerekiyor. Yapma ya.
Let's hope for no more surprises.
Ee, zaman gelene kadar onu kilitli tutun diyor. Ben şuradan bir save çakalım. Bize bunu her sene. Şu yukarıda ne var ya, merak ettim. Bir tane flashbang mi koyuyorsunuz yani buraya? Bir şey diyeceğim. Neon o kadar saçma sapan. Zombi sesi geliyordu, fark ettiniz mi? Harika. Ee, şimdi mağaraya gidiyoruz. Mağaraya mı göle mi gidiyoruz lan yoksa? Tam anlayamadım ben, bir dakika. Sıçtık şu an. Pardon. Göle gidiyormuşuz. Yanlış bilgi oldu. Ne yaptım ben ya? Sikeyim. Şu silahı bir ağız tadıyla oynayamadım ya.
Abi nasıl değmedi?
Next.
Tamam tamam tamam. Ciddileşiyorum, ciddi oynuyorum.
Sorry, must have slipped.
Ee, üzgünüm kaymışım. Ayağım kaymış. Abi şey daha güzel bir yerde harcayacağım. Bıçağı şu an harcayamam. Yat. Anam. Yalnız.
Out of the way.
Ne olur kalkma. Yılan Bey. Hmm. Geçmiyor mu ya? Şöyle yapsak. Nasılız inventörü olarak? İnventörü. İyi ya. Alırız bir şeyler yine. Bağırma geliyorum bağırma. Karakter bazen algılamıyor ya. İnanılmaz sinir oluyorum ya. Bağırma. Geliyorum. Bağırma. Ben evet. Kız. Ablam git. Nerede o abi? Abi ne yapıyorsun ki? Birini... Hı. Her yere molotof atıyorlar. Bir saniye. Tam burası geldiğimiz yer. Aha. Dur bakayım. Bu sefer de şey yok galiba aynen. Gunpowder yok. Bin. Hala geliyor ya. Abi dur.
Coming.
Daha var mı gelen? Oğlum varsa şimdi gelsin la. Çok yılan çıkacakmış gibi diyecektim. Yılan çıkmadı. Bir daha bunlardan yorumuza patlatacağım. Merak ediyorum nasıl bir şey. Taşım patlatak dur. Burası acaba şey mi, hani bir yere gitmiştik ya. Ee, ablem almak için. Oranın arka tarafım ben demiştim hani buraya nasıl çıkacağız falan filan diye.
Good luck finding someone big enough to use this thing.
İyi ki bunu kullanabilecek kadar büyük biriyle karşılaşmam dedi. Blue medalyon. Ama blue madalyonlardan yine arayacağız. Abi ya getirme bana şunları. İt vurduruyorsun bana.
Next.
Arkamda falan yok değil mi lan? Ananın amına sokayım. Bıçağım da kırıldı ya. Yok abi. Bunlarda şeyden başka bir şey kullanmayacağım. Pompalı. Çık. Kalp krizi geçiriyordum ya. Hmm. Dur bakayım. Bir şey feda etmemiz lazım da dur bekle. Yine mi alamıyorum? Abi yapma ya. Bir şey hırlıyor farkındasınız değil mi? Tek ben duymuyorum.
Şampiyon canı kupa ister. Bakayım. Ayar çekeceğim ben onu. Gel. Bu ne hırlıyor ya? Ne istiyorsun ki? Cık. Buraya ayrı bir şey lazım. Oo. Satıcı ağabey. Dur bakayım. Hexagon. Bu ne acaba? Abi burada. Abi hemen uğrayacağım yanına bir saniye.
Ah, I see you.
There are enough weapons here to get a party going.
Save almadan önce şurada şeylerimizi yapalım.
<laughs> I knew I could count on you. Ooh, what are you buying?
Ne demek? Şimdi abi. Gel. Bunu al. Al. Bunu satmayacağım. Çok fena şey yaptım. Şu ikisini al.
Valuables won't do you much good in the grave.
Bu başka bir şey yok. Benim satacaklarım bu kadar sana.
Well done, stranger.
Şunu şey yap. Tamir et.
Give that the care it deserves, mate.
Yine bunu almak mantıklı değil ya.
Without the necessary funds, I'm a come back any time. Well, what can I interest you in?
Şeye bakayım lan. Neylerim var başka? Son silah diyordun. Hani bir tek bu var. Hesap kredi yedi on iki.
You'll get some bang for your buck. A bit more space never hurt any. Don't
Aha! Yeni yer açıldı. Çok iyi.
get yourself killed now. <laughs>
Şimdi arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Öpüldünüz. Durun bakalım şu kapı açılıyor mu? Bir ona da bakalım. Ana. Ama buradan devam ederiz. Ya da şu ikisini falan da deneyebiliriz. Bilmiyorum. O anki keyfime göre. Hadi öpüyorum sizi. Bay bay.